Merhaba arkadaşlar. Eylül ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Eylül ayı kariyer açılımınız da halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Eylül ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu önce gelmek istiyormuş, gelsin. Şunu da hissediyorum ben. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Eylül ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destekleyici enerji alalım. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Eylül ayı ilişki enerjilerini şöyle ve partnerlerinin Eylül ayı şunu da hissediyorum ben, enerjilerini alalım. Bakalım, ilerleyelim. Enteresan. Peki. Bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Fakat tabii tüm, tüm seti birlikte gördüğüm için burada böyle mevzularda karışıklık var. Ee, sırasıyla izah ediyor olacağım. Şimdi birincisi, ilk karşılaşmaya baktığımızda burada güçlü çarpışma var. Neden? Karşınızda e, ben alanıyla güçlü duran bir yapı var sevgili Akrep Burcu. Yani be, ben, benim kurallarım, benim kararlarım, benim özgürlüğüm, ben alanı var burada. Ben alanına sahip çıkan bir varoluş. Belli ki biraz gölgeye gidiyor. Çünkü gölgeye gittiğinde burası katı bir varoluşla ve ben merkezinde kalan bir varoluşla açığa çıkacaktır. Çünkü burada sizin huzursuzluk, tedirginlik, kaygı yaşadığınızı görüyoruz. E, karşınızdaki bireyin bencilce tutumları sizi strese sokuyor belli ki burada. Yani aksi mümkün değil. Peki sonrasında ilerlediğimizde şimdi aynı zamanda karşınızda e, Huzura, mutluluğa, keyfe düşkün bir varoluş var. Yani yaşamın içerisinde e, keyifli bir varoluş sürdürmek isteyen ve keyfine düşkün. Kelimenin tam anlamıyla keyfine düşkün. Yani yesin, içsin, gezsin, tozsun, işte güzel sohbetler edilsin, daha çok keyifli deneyimler yaşamak isteyen bir varoluş var burada. Şimdi sizin tutumlarınız karşınızdaki kişiye bu aşamada birazcık e, bu sefer sizin tutumlarınız karşınızdaki kişiye biraz ben merkezinde kalan bir şekilde yansıyor olabilir. İlişki iki kişilik bir şey, objektif olmak gerekiyor. Dolayısıyla burada da sizin standartlarınız ve normlarınız çok yüksek. Burası stabil bir varoluş ve burası da kendi kuralları ile ilgili sabit ve stabil ve ısrarcı olabilir. Fakat bu ikisi çarpışır. Çünkü burası dediğim gibi inanılmaz keyif, keyfine düşkün bir varoluş ve bu buranın tutumu burayı zorlayacaktır. iki kere iki dört. Çünkü burası örneğin yiyelim, içelim, gezelim, tozalım, sohbet edelim, üç günlük dünya, işte hayat kısa falan gibi böyle bir tutumla, böyle bir mottoyla hareket ederken burası şunu şunu inşa etmek lazım, bunu bunu stabil kılmak lazım, bunun bunun böyle olması lazım, lazım, lazım. Burası böyle bir e, kurallarla gelecektir, Be, bir ahlak anlayışıyla gelecektir burası. Nihayetinde burada karşınızdaki birey, zaten iş, e, şey kamçı kartını da görüyoruz. E, onu da zorlayan bir şeyler oldu ilişkinin içerisinde. Ona da işkence gibi gelen bir şeyler var burada. E, nihayetinde bir noktada burada artık duygusal anlamda iştahsızlaştığını görüyoruz. Canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Bu ilişkide bir şeyler beni sıkmaya başladı, yormaya başladı. E, duygusal anlamda iştahımı yitirdim. E, gördüğünüz gibi kolları kapalı, bu duygusal anlamda biraz mutsuz, keyifsiz bir halde görüyoruz. Şimdi sizin özellikle zihinsel anlamda bu ilişkide çok yaralanmış olduğunuzu görüyoruz sevgili Akrep Burcu. dokuz on. Yani bir noktada zihinsel olarak belki çoğu zaman kendinize işkence ettiğiniz bir ilişki bu. Onu da görebiliyorum. Yani karşınızdaki bireyin bazı tutumları var, evet, ama burada e, daha çok kendi kendinize eziyet ettiğiniz bir durum var gibi görünüyor. Çünkü aslında bir noktada bu ilişki size bir şey öğretiyor. Bir şeyleri ilahi zamanlamaya bırakmak gerekiyor. İlahi zamanlamaya teslimiyet yerine dönem dönem e, güçlü bir şeyler yaşama isteğinizle siz de karşınızdaki kişiyi zorlamış olabilirsiniz.
Ee, bilmem izah edebiliyor muyum? Umarım izah edebiliyorumdur. Çünkü karşımızdaki insanların da hani bir karakteri ve tabiatı oluyor ve biz onunla uyum sağlayamadığımızda, burası çünkü birazcık dediğim gibi kendi kuralları ve normlarına göre beklentili olabilir. Nihayetinde burada yenilgi hissediyorsunuz. Karşınızdaki bireyin duygusal iştahsızlığı sizi artık yoruyor. Yani diyorsunuz ki bu ilişkinin içerisinde yenilgi hissediyorum, zafiyet hissediyorum. Karşımdaki insan bir şekilde bir türlü benim isteklerimle, taleplerimle uyumlu değil. Ben güçlü bir beraberlik istiyorum, stabil bir beraberlik istiyorum, köklü bir beraberlik istiyorum, güçlü paylaşım istiyorum. Halen daha umudu yitirmedik burada. Burada yıkıldınız, döküldünüz, zafiyet hissettiniz ama halen ayağa kalktınız, umutlusunuz. Halen burada aşk, sevgi, paylaşıma inanan bir yapıyla e, bilinçaltı enerjiniz bu sizin sonuçta. E, sağlıklı bir ilişkinin hayalini kuruyorsunuz. Karşınızda ise bir noktada aslında Venüsyen bir yapıdır burası. Cinsiyetler fark etmiyor bu arada. Tüm kartlar hepimiz için. Prototip olarak bakacağız buraya. Şimdi buraya doğrulama isteyeceğim. Burası Venüsyen haliyle mi açığa çıkıyor? Yani ilişkinin içerisinde dayanışmacı, sevgi dolu, efendim e, paylaşımcı, stabil, güvenilir bir karakter mi burası? Yoksa katı, dediğim dedik, çaldığım düdük, duygusal anlamda katı e, duyguları tutan, paylaşmaktan imtina eden inatçı bir varoluş mu? Göreceğiz. Çünkü partnerin burada bir geçiş evresinde olduğunu görüyoruz. Bu geçiş, efendim buradaki varoluş biçimlerinden daha sevgi dolu, ışıklı bir varoluşa mı ilerliyor? Size burada bu ihtiyacı ya da sizin isteğinizi diyelim sunabilecek bir varoluşa mı dönüşüyor? Yoksa bu ilişkiden tamamen e, geçip başka bir döngüye mi ilerlemek istiyor bilinçaltında? Bu ilişkide benim iştahım kaçtı, yoruldum. E, karşımdaki kişi benim kadar tutkulu değil, benim kadar neşeli değil, benim kadar keyfe, e, günlük keyfe, huzura odaklı değil. Şimdi bakacağız. Anlarız şimdi. Bir iki doğrulama isteyelim. <clears throat> Ay, düşürüyordum kartları. Pekala. Öncelikle e, buraya bir doğrulama isteyelim. Orası ne şekilde açığa çıkıyor şu an? Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Üzgünüm canlar. Burada karşınızdaki birey ilişkide bolluk, bereket anlamında size kaynakları sunmaktan ziyade kaynakları sıkı sıkı tutuyor burada. Ve ayrıca kendi içinde de bakın bir şeyler onun için işkenceye dönüşmüş durumda burada. Kendi içinde de içsel sulhu, huzuru bozacak bir çatışma olabilir ilişkiyle ilgili. Sizinle de çatışıyor olabilir, münakaşa ediyor olabilir. E, benim yolum, benim doğrularım, benim durduğum yer, benim kuralım. Burası hiçbir yere varmayan bir mücadele alanı. Nihayetinde buradaki arketipin ışığından son derece e, alakasız iki enerji görüyoruz burada. Tam zıt kutbu. Çünkü tasvir ettiğim gibi burası cömertçe sevgiyi, yaş-, ka-, ilişkideki kaynakları e, dişil enerjiyle paylaşacaktır. Cinsiyeti ne olursa olsun. Venüsyen bir yapı dediğimizde Venüsyen bir yapı dayanışmacı, merhametli, cömert, şefkatli, hoşgörülü, anlayışlı e, ve aynı zamanda aşk, sevgi, ilişki bunlara önem veren bir yapıyla açığa çıkacaktır. Duyguları falan paylaşmak zafiyet gelmeyecektir. Ama burada e, kaynakları tutuyor. Tutuyor. Yani bu da bunun sebebi de aslında objektif olmam gerekiyor. Bir noktada enerjileriniz kavuşmuyor burada. Yani sevgili Akrep Burcu, zihinsel anlamda acı çekiyorsunuz burada. Çünkü bana öyle geliyor ki bir kahraman yarattınız kendinize. Karşınızdaki kişi kendi oluşunu yaşıyor burada. O kendi oluşunu yaşarken başka bir oluş beklediniz. O da o başka bir oluş bekleyişinizden dolayı iştahını yitirdi ve ilişkinin içerisinde artık e, tadı kaçtı, huzuru kaçtı, keyfi yok, canı sıkkın ve, ve bilinç altında bir geçiş döngüsünde artık burada. Yani bu ilişkiden çıksam nasıl olur diye düşünüyor. Çık, belki de çıktı gitti bazılarının. Belki de bazısı düşünüyor. Peki, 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 peki burada şuraya bir doğrulama isteyelim. Nedir size zafiyet ve yenilgi hissettiren? Nedir zihinsel anlamda kendinize? Huu, öyle alacağım. Evet. Şimdi burada mevzuya, yani ilişkiye, ilişkiyle ilgili yolunuza, yolculuğunuza, karşınızdaki kişiye, kendinize e, zihinle değil de iç ışıkla, iç ışığınızla, bilgelikle bir güçlü bir bakış gerçekleştirmeniz gerekirken, gerekirken, bu gereklilik iken burayı es geçiyorsunuz. Yani yüreğin bilgeliğiyle değerlendirme yapmaya hayır diyorsunuz burada. Ben başlangıç istiyorum. Ben stabil bir ilişki istiyorum. Ben kalıcı bir ilişki inşa etmek için e, işte güçlü bir başlangıç istiyorum. Ben işte bir şeyleri denge içerisinde yönetebilirim, yapabilirim, bir şeyleri dengeleyebilirim. E, burası yorucu zaten. Çünkü ilişki iki kişilik bir şey. Sürekli bir şeyleri dengelemeye çalışmakla ilgili bir halde olduğunuzda işte zihinsel olarak yorar burası sizi. E, çünkü yani den, yani elbette denge çok önemli fakat burada dengede kalmaya çalıştığınız, dengeyi sağlamaya çalıştığınız mevzu e, İleriye doğru gitmek istiyorum. Başlangıç istiyorum. Tutkulu, cesur olmak istiyorum. Tutkuyla, cesaretle ileriye doğru gitmek istiyorum. Bakın burada siz de ben alanınızdasınız. Bilmem farkında mısınız? Yani sizin istekleriniz ve hayalleriniz var burada. Sizin tutkulu, hevesli, coşkulu varoluşunuz var. Ee, siz bunun bütün bu e, kendinize ait hayaller ve isteklerle ilgili bir şeyleri denge içerisinde yönetmeye çalışıyorsunuz. Onu oraya, bunu buraya, bunu oraya, bunu buraya yoruluyorsunuz dolayısıyla. Oysa ki bir bakış, e, yani bütün ilişkiye, kendinize ve partnerinize çok güçlü bir ışıkla bakmak gerekirken oldurma güdüsüyle hareket ediyorsunuz burada arkadaşlar. Açıkça, dürüstçe ifade etmem gerekiyor. Benim gördüğüm bu. Daha da uzun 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 anlatacak bir şey yok. Buradan sonra artık halen bu partner bu alandaysa tabii bazısı gitmiş olabilir çünkü köprü kartı burada ve işkence şeklinde ona bir şeyler sıkıntı vermiş gibi görünüyor. E, partner halen alandaysa şu andan itibaren ne yapacağı ona bağlı e, ve sizin de sevgili Akrep Burcu şu andan itibaren ne yapacağınız size bağlı. Bu ilişki size bir şeyler öğretti. Öğretiyor halen belki. Bir tecrübeleri süzmek gerekecek ama bakmanız gerekecek öğretileri görebilmek için. Eğer bu kalbin bilgeliğinden koparak ben alanınızda oldurma güdüsüyle hareket ederseniz, bakın burada eril enerji var sürekli, görüyor musunuz? Cinsiyetler önemli değil. Eril enerji lazım, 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 olmam lazım, oldurmam lazım, yapmam lazım, başarmam lazım. Öyle olmuyor yalnız işte ilişkiler. Burada hele ilahi zamanlama kartını gördüğümüzde e, yani ilahi olanın planlarına, gücüne, zamanlamasına itimat etmemiz gerekir. Bir şey akmaz mı oldu, yürümez mi oldu, akmıyorsa akmıyor, olmuyorsa olmuyor, serbest bırakmamız gerekir. Ya da bizim istediğimiz zamanda açığa çıkmıyor olabilir. O zaman olması gereken zamanda açığa çıkması için zaman tanımamız gerekir. Falanlar filanlar. Anlattığımı düşünüyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.